Merhaba arkadaşlar. Oyun geliştirme programımıza devam ediyoruz. Yapıyı tamamen kurduk ama müzikleri hiç yüklemedik. Şimdi biraz da müzik yükleyelim. Bunun için arkadaşlar şöyle yapalım. Şuradan müziği yükleyelim. Local diyelim. BG Music diyelim. Eşittir. Audio load sound diyebiliriz arkadaşlar. Veya load stream diyebiliriz. İkisi benzer yapılar sağlıyor ama load stream stream olarak yüklerken load sound direkt hafızaya yüklüyor. Burası biraz daha sağlıklı gibi geldi bana. Onun için load stream'i kullanacağız. MS şurada arkadaşlar BG ok diyoruz. Yükledik. Şimdi arkadaşlar bunu çalmamız gerekiyor. Bunu nasıl çalacağız? Ona hemen bir bakalım arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar çalmak için bazı bir kanala ihtiyacımız var, öyle diyelim. Bu kanalı oluşturalım. Local diyelim. Local BG Music M Channel diyelim. Eşittir. Audio play diyelim. Burada arkadaşlar BG Music diyoruz. Bir bakalım arkadaşlar. Evet. Çalmadı pek. Yani şöyle çalmaya başladı. Tekrar yapalım. Arkadaşlar benim müzik dosyamdan kaynaklanan bir problem galiba. Çünkü hemen başlamıyor. Biraz boşluk var müziğin. Ama şu anda çalmaya başlıyor normalde. Evet.
Burada arkadaşlar channel'a çeşitli parametreler atayabiliyoruz. Mesela ne gibi? Mesela kanal diyebiliriz. Mesela birinci kanalda loops değerini arkadaşlar -1 yaparsak sonsuza kadar çalar. Bir defa yaparsak bir defa çalacak. -1 yapalım. Fade in ne yapalım arkadaşlar? Bunu 100 yapalım. Fade in arkadaşlar 100 saniye sonra tabi 100 milisaniye sonra diyelim çalmaya başlayacak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar 1000 değeri 1000 saniyedir. 100 ise 1 bölü 1000, yani 100 bölü 1000, yani saniyenin onda biri ne demek oluyor. Burada arkadaşlar çaldığımız müziği durdurmamız gerekebilir. Mesela nerede oyun bittiğinde durdurmamız gerekebilir. Şuradaki değeri kopyalayalım. Yani kanalı kopyalıyoruz. Şimdi şurada durduruyoruz arkadaşlar. Pause, audio pause'ı durduruyoruz. Sonra şurada arkadaşlar replay'de tekrar oynatmak için şöyle yapıyoruz. Audio resume diyoruz. Şuradaki değeri giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakalım. Burada başladı. Çarptık. Durdu. Yeniden başlatıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Burada isterseniz arkadaşlar galiba stream'de de bir hata olmuş olabilir. Şurada load sound diyelim. Bakalım burada nasıl bir değişiklik olacak. Bakayım arkadaşlar. Burada fonksiyonumuzda nasıl bir hata var? Load sound audio dot load arkadaşlar. Şu şekilde yanlış kodlamışız.
Evet. Zannedersem aynı sonucu aldık arkadaşlar. Yani müzikten kaynaklanan bir problemim var. Geç başlıyor biraz. Ama genel olarak gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Çalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde müzikte entegre ettik. Burada çarpışma anında yine bir müzik bulup koyabilirsiniz. Başka geliştirebilirsiniz arkadaşlar bu oyunu. Şu anda bizim yapacağımız kısımlar bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz bizi takip ettiğiniz için. İyi.